Yıldızlar arası macera. Bir varmış, bir yokmuş. Derin uzayın engin boşluğunda, küçük astronot Ali ve sadık robot arkadaşı Robo, uzay gemileriyle yıldızlar arası bir yolculuğa çıkmışlar. Gökyüzünde parlayan yıldızlar, adeta onlara yol gösteren ışıklar gibiymiş. Ali'nin uzay macerası, onu ve Robo'yu bilinmeyen ve gizemli galaksilere doğru sürüklüyormuş. Ali, Robo, bak! Yıldızlar ne kadar da parlak. Uzayın derinliklerinde neler keşfedeceğiz acaba? Robo, Ali, yıldızların arasında sayısız macera bizi bekliyor. İleriye doğru devam edelim ve keşfedelim. Ali ve Robo, uzay gemileriyle yıldızların arasında süzülerek ilerlerken, birden karşılarına büyük ve parlak bir yıldız çıkmış. Bu yıldızın etrafında renkli bir halkayla çevriliymiş ve ışıkları adeta dans ediyormuş. Yıldızın büyüleyici ışığı, Ali ve Robo'nun dikkatini çekmiş ve onları daha da yakınlaştırmış. Ali, bu yıldız gerçekten büyüleyici. Bu kadar parlak bir yıldız görmemiştim. Yaklaşalım ve daha yakından bakalım. Yaklaştıklarında, yıldızın içinden bir ışık huzmesi çıkmış ve onlara doğru süzülmüş. Bu, büyülü ve bilge yıldız perisi Stella'ymış. Stella, gümüşü kanatları ve parlak yıldız tozlarıyla dolu elbisesiyle adeta bir yıldız gibi parlıyormuş. Stella, merhaba küçük dostlar. Ben yıldız perisi Stella. Yıldızlar arası bir maceraya hazır mısınız? Ali, evet Stella. Yıldızların arasında neler keşfedebiliriz? Stella, uzayın derinliklerinde Ay Prensi Leo'nun krallığı bulunuyor. O, yıldızların sırrını bilen tek kişidir. Onunla tanışmak ister misiniz? Ali, tabii ki. Hadi, Ay Prensi Leo'yu bulalım. Stella'nın rehberliğinde, Ali ve Robo, Ay Prensi Leo'nun krallığına doğru yol almışlar. Yol boyunca parıldayan yıldızlar ve büyülü gezegenlerle karşılaşmışlar. Bu gezegenlerin her biri farklı renklerde parlıyormuş ve etraflarında küçük ay çöreği uyduları dönüyormuş. Gezegenler, sanki uzayın renkli taşlarıymış gibi ışıl ışıl parlıyormuş. Robo, bu gezegenler gerçekten muhteşem. Her biri farklı bir renk ve şekil. Ali, evet Robo, uzayın her köşesi ayrı bir güzellik taşıyor. Yolda ilerlerken, karşılarına bir galaksi kedisi olan Luna çıkmış. Luna, parlak gözleri ve pırıltılı tüyleriyle onları büyülemiş. Luna, merhaba, küçük yolcular. Ben galaksi kedisi Luna. Yıldızlar arası yolculuğunuzda size rehberlik edebilir miyim? Ali, Merhaba Luna. Tabii ki. Bize katılabilirsin. Yıldızların sırrını öğrenmek için Ay Prensi Leo'nun krallığına gidiyoruz. Luna'nın katılımıyla ekip yolculuğuna devam etmiş. Gezegenlerin arasında dolaşırken Stella onları ilginç bir gezegene yönlendirmiş. Bu gezegenin yüzeyi devasa kristallerle kaplıymış ve kristaller renkli ışıklar saçarak parlıyormuş. Stella, bu gezegen kristal gezegeni olarak bilinir. Kristallerin büyülü ışıkları yıldızların gücünü yansıtır. Burada yıldızların sırrına dair ipuçları bulabilirsiniz. Kristal gezegeninde dolaşırken Ali, Robo ve Luna parıldayan kristallerin arasında yürümüşler. Her bir kristal farklı bir renk ve parlaklıkta ışık yayıyormuş. Bu büyülü ortam onların hayal gücünü daha da canlandırmış. Ali, bu kristaller gerçekten büyüleyici. Her biri farklı bir yıldız gibi parlıyor. Robo, evet, bu gezegenin güzellikleri bizi büyülüyor. Burada olmak harika. Kristal gezegenini keşfettikten sonra ekip yolculuğuna devam etmiş. Uzayın derinliklerine doğru ilerlerken bir uzay fırtınasıyla karşılaşmışlar. Bu fırtına, renkli ışıklarla dolu bir bulut gibiymiş ve içinden geçmek zorluymuş. Luna, bu uzay fırtınası, yıldızların enerjisiyle beslenir. İçinden geçmek zor olabilir. Ama birlikte başarabiliriz. Ali, evet, birlikte bu fırtınayı aşarız. Hadi, devam edelim. Ekip, uzay fırtınasının içinden geçerken, yıldızların enerjisiyle dolu bir alan keşfetmişler. Bu alan, adeta bir yıldız yağmuru gibiymiş ve her bir yıldız farklı bir hikaye anlatıyormuş. Stella, işte burası, yıldızların sırrının saklandığı yer. Her bir yıldız bir dilek taşır ve onların parıltısı hayallerimizin ışığıdır. Ali, bu çok güzel bir sır Stella. Yıldızların bizimle olduğunu bilmek bana huzur veriyor. Robo, evet Ali, yıldızların parıltısı kalplerimizi aydınlatıyor. Leo'nun krallığına vardıklarında onları nazik ve gizemli Prens Leo karşılamış. Prens Leo'nun gözleri gece gökyüzü gibi parlıyormuş ve elinde parlayan bir yıldız taşıyormuş. Leo, hoş geldiniz dostlar. Yıldızların sırrını öğrenmek mi istiyorsunuz? Ali, evet Leo. Yıldızların sırrını çok merak ediyoruz. Bize anlatabilir misin? Leo, elbette. Yıldızlar, gökyüzünün parlayan mücevherleridir. Onlar, geceyi aydınlatır ve bize huzur verir. Her bir yıldız birer dilek taşır ve onların parıltısı hayallerimizin ışığıdır. Yıldızların sırrı, içlerindeki sevgi ve umutla parlamalarındadır. Leo'nun anlattıkları, Ali, Robo ve Luna'nın kalplerinde derin bir huzur ve mutluluk yaratmış. Yıldızların sırrını öğrenmek, onlara uzayın büyülü dünyasını daha da anlamlı kılmış. Ali, Bu çok güzel bir sır Leo. Yıldızların bizimle olduğunu bilmek bana huzur veriyor. Robo: Evet Ali, yıldızların parıltısı kalplerimizi aydınlatıyor. Leo, Ali ve arkadaşlarına yıldızların altında bir gece geçirmeyi teklif etmiş. Hep birlikte yıldızların altında oturup, ayın ışığıyla aydınlanan gecede huzur içinde sohbet etmişler. Yıldızların altındaki bu gece, Ali ve arkadaşları için unutulmaz bir anı olmuş. Gecenin sessizliği ve huzuru, onların ruhunu dinlendirmiş. Ali: Bu gece, yıldızlarla ve Leo'nun büyülü krallığıyla dolu. Burası gerçekten çok özel bir yer. Robo: Evet Ali, burada olmak çok güzel. Bu geceyi asla unutmayacağız. Ali, Robo ve Luna, yıldızların altında huzur içinde uykuya dalmışlar. Ay Prensi Leo, onları tatlı rüyalara göndermek için sihirli yıldız tozları serpmekteymiş. Gözlerini kapattıklarında, yıldızların büyüsü onları sarmış ve rüyalarında yeni maceralara yelken açmışlar.